Fakat biz Allah Azze ve Celle'nin birliğinden anlamış olduğumuz nedir bugün? Bu suali ne yapmamız lazım? Kendimize sormamız lazım. Allah Azze ve Celle yaratıcılığında birdir. Yağmur yağdırma olayında birdir. Rızık verme olayında birdir. Şifa verme olayında birdir. Öldürme olayında birdir. Tabiatın olaylarını ayarlama noktasında birdir. Ki bu saymış olduklarımızın içerisinde rızık vermede ve şifa vermede de insanların yaşayan bu toplumun şirk koştuğunu görmekteyiz. Yani falan kişi olmasaydı bu kadar elli kişiye rızık veren bir yer olur muydu diyen ve şirke düşen kişilerin olduğunu bilmekteyiz. Bu noktada da Allah Azze ve Celle'ye birliği vermeyenlerin, hastaneye gidip de doktora tedavi olmasının neticesinde falan doktor beni tedavi etmemiş olsaydı ben iyileşemeyecektim deyip de Eşşafi sıfatını Allah Azze ve Celle'ye değil de doktora verenlerin olduğunu bilmekteyiz. Ki biz kendimiz olarak bu noktada neyiz? Bu sözleri söylememe durumunda Allah Azze ve Celle'yi birleyenleriz. Yani bunlar Allah Azze ve Celle'nin rububiyette ilahlığının basamakları olarak bize alimler tarafından verilmiş olan etkenlerdir. Bunun yanında bir de Allah Azze ve Celle'nin uluhiyette ilahlığının mertebeleri ve basamakları vardır. Bu mertebeleri ve basamaklar işte burada Allah Azze ve Celle'nin tek olduğunu kabul edenlerin hepsinin sıkıntı çekmiş olduğu bir hal ortaya çıkmakta. Yani burada tabiri caizse trafik karışmakta, insanlar niyetlerinin temiz olduğunu söyleyerek Allah Azze ve Celle'den başka büyük olmadığını söylemekle beraber arkasına bir ama eklemekte, yaşamış olduğumuz zamanda şöyle şöyle yapmak da gerekmemek e, gerekiyor demekte. Yani kendi aklını da Allah Azze ve Celle'nin ayetlerinin önüne geçirmekte, Allah Azze ve Celle'nin hakimiyetini kabullenmemekte. Oysa ki Allah Azze ve Celle Yusuf Suresi kırkıncı ayet-i kerimenin içerisinde bize buyurur. Estaizu billah ma ta'budun min dunihi illa esmayen semmeytumuha ve entum ve ebâkum ma enzelallahu min sultan inil hükmü illa lillah emere ta'budu illa iyyeh zâliket dinul kayyum velakinne ekseren nâs la ya'lemun diye Rabbimiz Azze ve Celle buyurur ki ayet-i kerimenin meali şu şekildedir kardeşler ki bütün yaşamış olduğumuz bu ortam içerisinde tek bu ayet insanlığın aklını kullandığı zaman Allah'a yönelebilecekleri, yönelince kurtuluşa erebilecekleri bir ayettir. Alimlerin, müfessirlerin izah etmiş olduğu etkenler de bu şekildedir. Ki burada Rabbimiz Azze ve Celle buyurur, siz Allah'ı bırakıp, Allah'tan uzaklaşıp, yani Allah Azze ve Celle'yi bırakmak nasıl? Terk etmek. Ki bu terk etmek ne şekilde olacak? Furkan suresinde Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bildirir. Ya Rabbi, benim kavmim Kur'an'ı terk etti.
Yani Kur'an'ı terk etmeme durumunda olduğumuz zaman Allah Azze ve Celle'yi bırakma halinde olmayız. Allah'ı terk etmek Kur'an'dan uzaklaşmaktır. Allah'ı bırakmak istemiyorsak Kur'an'la iç içe bir hayat yaşama gayreti içerisinde, azmi içerisinde olacağız. Yani Allah Azze ve Celle'yi bırakmayanlar üzerine algılamamız gerekmekte. Ve arkasından Rabbimiz devam ediyor. Sadece sizin ve atalarınızın itaat ettiği bir takım anlamsız isimlere itaat ediyor, tapıyor, onların dediklerini yapıyorsunuz. Ki İmam Hatip'te okumuş olan kardeşler de hemen hatırlarlar. Ee, Arapça kelimelerin yirmi dört yirmi beş tane değişik manaya geldiğini her birimiz biliriz, değil mi? Yani Nasara'yı biz e, Nasar, Nasara olaraktan başlar ve e, en son ne şekilde bitirirdik? Nasarna mı derdik? Veya e, ene nahnu olarak bitirirdik. Yani ben ve biz olarak bitirme durumunda olurduk. Ki e, bu nedir? yirmi dört tane değişik manaya gelen kelime olarak da ne yapmamız lazım? Bu ayetlerdeki geçen kavramları algılama durumunda olmak, yani araştırmaya da ihtiyacımızın olduğunu bilmemiz gerekmekte. Zira e, Elmalı Hamdi Yazır'a Kur'an-ı Kerim'in e, açıklaması Türkçenin Kur'an mı o, olup olmadığı sorulduğu zaman Türkçe yazılmış olan meallerin Kur'an olmadığını ne yapmıştır? Söylemiştir. Yani bugün e, mealler Kur'an-ı Kerim'i tam olarak ne yapmaz? Bize ifade etme durumunda olmaz. Zira meallerin arasında bazı kavramların değişik şekillerde yazıldığını da görmekteyiz. Ve ayet-i kerime devam ediyor. Yani siz onlara tapıyorsunuz, itaat ediyorsunuz, onların arkasından gidiyorsunuz ki Allah onların haklılığı hakkında hiçbir belge indirmemiştir. Atalarınızın arkasından gidiyorsunuz, onların haklılığı üzerine Allah Azze ve Celle hiçbir belge indirme durumunda olmamıştır. Biraz önce atalarımızın bizi yöneltmiş olduğu hallerden bahsettik. Ki bugün biz de çocukları olan kişileriz. Bizim de çocuklarımız var. Biz de atalarımızın yaptığı gibi Kur'an'a yöneltme halinde olanlardan olmaz isek, Duhan suresinde o gün dost dostun halini sormaz diye Allah Azze ve Celle'nin başlamış olduğu ayetlerin muhatabı oluruz. El-Me'aric suresindeki anlatılan o gün e, yastık arkadaşı yastık arkadaşından kaçacak demiş olduğu, oğlundan kaçacak, kızından kaçacak demiş olduğu El-Hakka suresindeki, Naziyat suresindeki ayetlerin muhatabı olma konumunda oluruz. İşte bugün bize yapılmış olan Kur'an'a yöneltmeme durumunu biz evlatlarımıza yapmamalı, onları Kur'an ve sünnete yöneltmeli. Onların Kur'an ve sünnet doğrultusunda yetişmelerinin bizim onları sevgimizin bir göstergesi olarak algılamalıyız. Bugün anneler çocuklarını çok severler ama maalesef Gece geç yattı diye sabah namazına kaldırma durumunda olmazlar. Ki okullarda anlatırlar, anne sevgisi konusu içerisinde bildirir öğretmenler, şu şekilde bir söz söylerler. Okulda öğretmen anne sevgisinden bahsetmiştir anneler gününde e, diye tabir etmiş oldukları o gün içerisinde çocuk öğretmenin anlatmış olduğu o anne sevgisinin coşkusuyla koşarak eve gelmiştir ve anne anne ben seni çok seviyorum demiştir. Annesi tabii çocukta bir değişik hal olduğunu algılamış ve oğlum ben çok susadım, git de bana bir su getir dediği zaman anne ben gelirken çok koştum, çok yoruldum, sen git hem kendin iç hem de gelirken bana getir deme durumunda olmuştur. İşte biz de çocuklarımızı seviyor isek çocuklarımızın uhreviyatına önem verenlerden olmak zorundayız. Çocuklarımızın uhreviyatta kurtulma hali olmaz ise biraz önceki söylemiş olduğumuz surelerin içerisindeki geçen ayetlerin muhatabı olarak onlar bizim yakamıza yapışacaklar ve bize Allah Azze ve Celle sual edecek. Sen niçin çok seviyorum demiş olduğun hanımını Kur'an'a yöneltmedin? Niçin çok seviyorum demiş olduğun oğlunu Kur'an'a yöneltmedin? Niçin sen çevrendeki anneni, babanı, akrabalarını, arkadaşlarını Kur'an'a yöneltmedin diye sual edecek ve o gün biz de sual verme e, halinde olurken bocalayacağız, yüzümüz kızaracak. Allah Azze ve Celle'den af dileyeceğiz. Ya Rabbi ben sana gerektiği gibi kul olamadım diyenlerden olacağız ki bunu Allah Azze ve Celle ayetlerde bize bildiriyor.